Ağustosta beyni kaynayanın zemheride kazanı kaynar atasözünde geçen zemheri hangi mevsime denk gelmektedir? A. Yaz, B. Kış, C. Bahar.
Zemheride kötü kazanı.
Bu atasözünden ne anlıyorsunuz? Ağustosta beyni kaynayanın,
Sıcaktan e, beyni kaynayanın işte o zemheri de kötü günde kazı, kazanı kaynar.
yani zemheri ne olabilir? Biliyor musunuz ne olduğunu?
Zemheri kötü manasını çeliştiriyor ama bana yani kış şeyi geliyor.
Hmm.
Yani burada kış demek istiyorum ama baharı elemek istiyor. Ben burada Tufan hocamdan yardım almak istiyorum yani.
Peki Tufan Hoca'ya dönelim bakalım. Hangi şıkkı eleyecek?
Evet, eskilerin baba dede hesabı dediği aylardan e, birini soruyoruz. O hangi aya denk geliyor diye. Tabii ki e, yaz ayına denk gelmesi düşünülemez. Çünkü e, zaten sorumuzun içinde Ağustos ayı yazın çalışmalıyız ki sonra tüketmeyi bilelim. A şıkkını eliyorum.
Evet. Teşekkürler hocam. Yani Ağustos böceğiyle karınca misali. Karıncaya bir örnek. Hangisi dersiniz? Kış mı bahar mı? Zemheri hangi mevsime denk gelir?
Ağustos'ta kışı rahat eder. Evet, kış demek istiyor.
B şıkkını onaylıyor musunuz?
Ve onaylıyorum.
Bakalım.